Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni aldığım e, Beyzi büyük boy otuz altı gramlık e, tespihimi göstereceğim. Sistemli. Piyasada kraliçe diye de tabir etmektedir. Bembeyaz rengi olduğu için. Şöyle sizlere yakından göstereyim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Çok müthiş bir damla. Yakından göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Beyzi tabi e, farklı bir kesim. Herkesin hoşuna gitmeyen bir kesim. Ancak e, benim çok hoşuma giden kesimlerden bir tanesi. İlk aldığım tespih de bu arada e, bir sıkma kehribardı. Sıkma kehribarda da e, ilk e, beyzi kesim almıştım. Çok da hoşuma gitmişti. O gün bugündür e, elimde beyzi damla kehribarlar bulunmakta. Bunların yanına da yeni bir tane güzel bir beyzi kraliçe diye tabir ettikleri bir tane yenisini ekledik. Allah nasip etti, ekledik arkadaşlar. Şu şekilde tanesini de göstereyim. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.